Herkese selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yanımda kimse yok. Bugün tek başımayım fakat kamera arkasında Evrim bana eşlik ediyor. Bir süre önce internette bir test görmüştüm. Bu testte en arada bırakan, en kararsız bırakan sorular vardı. Ben de Evrim'e dedim ki bu tarz soruları bana bul. Ben bu sorulara tek tek cevap vereyim. Ee, böyle ecel terleri dökelim ve aynı zamanda sizden de isteğim şu. Siz de Evrim'in bu sorduğu soruları siz de kendi içinizden cevap verin ve yorumlarda da belirtebilirsiniz. Videoya geçmeden önce sizden klasik isteğimi yapayım arkadaşlar. Eğer kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videoyu da beğenirseniz eğer beğen butonuna basmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Evrim sorularını sorsun. Ben de kararsız kalmaya başlayayım.
Bir ülkeyi yöneteceksin fakat bir daha asla eşinle bir araya gelmeyeceksin. Onu sadece kamera aracılığıyla göreceksin. Kabul eder misin?
Etmem. Bu beni hiç arada bırakmadı. Şimdi bir kere benim zaten ülke yönetmek gibi bir derdim yok açıkçası. Ülke yönetecek o sorumluluğa girmek zaten istemem. O yüzden asla böyle bir şey kabul etmiyorum. Eşim ve çocuklarımla hayatıma devam ediyorum.
Şimdi bir tane de güncel bir soru soracağım. Çocuğunu bir daha e, görmemen şartıyla dünya koronavirüsten kurtulacak. Kabul eder misin?
O <laughs> Kanka bu soruda insan bencil olmak zorunda yani. Ben çocuğumu bir daha görmeyeceğim. Koronavirüs bitecek ama arkadaşlar ben çocuğumu görmeyeceğim yani. Böyle bir şey yok. O yüzden ben bu soruda biraz bencilce yaklaşırım ve bence herkes böyle seçerdi. Ben çocuğumu görme... Oğlum benim çocuğum yok ki lan. <laughs> Çocuğumu görmeden yapamam diyecektim ama benim çocuğum yok oğlum. Harbi bütün sorular böyle mi oğlum? Benim eşim, çoluğum, çocuğum yok ki. Ama eğer olsaydı çocuğumu görmemek gibi bir şey olamazdı yani.
Yok bu.
Korona devam ediversin, yapacak bir şey yok.
O zaman bir diğer soruya geçiyorum.
Buna size cevap versenize. Bence herkes benim gibi düşünüyor. Şu an kendimi biraz böyle bencil hissettim ama bence herkes çocuğunu tercih eder arkadaşlar. Herkesin hayatı kendine en nihayetinde yani. Evrim sen ne derdin buna?
Ben çocuğumu görü- görürdüm ya.
Ha, sen de benim gibi değil mi?
Bana ne? Bana ne şeyden insanlardan.
<laughs> Aynen öyle, bence de.
Elinde olan bir güç sayesinde milyonlarca insanın öleceği bir savaşı durduracaksın. Fakat savaş durduğunda herkes görme yetisini kaybedecek. Sadece sen görebileceksin. Yapar mıydın?
Şimdi ben bir savaşı durduruyorum ama savaş durduktan sonra herkes gör, görme engelli oluyor.
Evet. Senin elinde bir güç var. Savaşı durduracak bir tek bir güç var. Ama sen bunu kullandığında insanlar görme yetisini kaybedecek. Sadece sen görebileceksin.
Oha oğlum bu soru çok zor lan. Yani
Durduramazsan savaş devam edecek bittiği yere kadar.
ya şöyle ya soru şöyle gibi. Ya belli bir insan ölecek ya da herkes kör olacak. Soruyu atla kanka, bu ne?
Oğlum bu çok zor.
Bir karar ver canım. O- Olay da zaten bu.
Kanka ben savaş devam etsin isterdim. Kalan sahalar bizimdir hacı. <laughs> Kalan sahalar bizimdir yani. Kanka bütün o insanlar hiçbiri bence kör olmak istemez ki. En azından savaşsınlar. Kendi ellerinde olsun kaderleri yani. Ya hayatlarına devam ederler ya ölürler.
Yani
Şimdi ben niye hepsini kör yapayım savaş bitsin diye.
mantıken dediğin doğru. Evet, ben de kalan sahalar bizimdir.
Ama soru harbi sıkıntılı bir soru kanka.
Kısa bir süre sonra dünya yerle bir olacak ve hükümetler uzayda belirledikleri yerlere seçilen vatandaşlarını götürecek. Bunlardan biri de sensin ve sadece yanında bir kişi götürebiliyorsun. Hangisini götürürdün? Veya kimi götürürdün?
Oo. Bu şey bu arada Don't Look Up'ı sen de izledin değil mi? Dünya yok oluyor. Onda da hükümet gemiye biniyor ya, yan, yanlarına birilerini alıyorlar onun gibi.
Var böyle birçok film var, evet.
Evet. Ya- Kanka ya. Kanka ailemden birini alırdım herhalde.
Ee, şöyle bir seçenek de sunmuşlar.
Harbi bir şey diyeceğim arkadaşlar. Gerçekten şey yani insan çok arada kalıyor.
Bir şey daha soracağım ve bu soruda da şey demişler. Ter- iki tane tercih bırakmışlar. Eşini mi, anneni mi? Hangisini alırdın?
Kanka benim işim yok ki.
Olduğun varsay ya işte farz et. Varsay diyor.
Kanka bak. Ya annem çok üzülecek ya. <laughs> Ama bak sebebi şu bak, eşimi alırdım. Niye eşimi alırdım biliyor musun? Çünkü benim
Çünkü annen yeterince görmüş artık dünyayı. <laughs>
kanka benim eşim olduğunda yani annem zaten belli bir yaşa gelmiş olacak. Kanka yani annem zaten hani evlenmiş, barklanmış, çoluk çocuğa karışmış, bir nesil aktarmış yani birçok şey görmüş ama eşim daha genç yani. Ve benim soyum da eşimle devam edecek. Ya şimdi eşimi de çok seviyorum arkadaşlar. <laughs> O yüzden eşimi tercih ederdim ama bu hani hangisini daha çok seviyorsun diye düşünerek verdiğim bir cevap değil.
Evet, şimdi annenin gözyaşları pıt.
Annem videolarımı izliyor ama annem üzülür buna. Yani sebebi tamamen eşimin daha genç oluşu. <laughs> Eşim daha genç o yüzden.
Dünyanın en çirkin insanı olman karşılığında dünyanın en zengin insanı olacaksın. Kabul eder miydin?
Kanka zaten hani çok yakışıklı insanlar olmadığımız için e, ben kabul ederdim bunu. Yani bir tık daha çirkin olabiliriz. En azından zengin olurum kanka. Parayla kendini de güzelleştirebiliyorum. Bunun estetiği cartı curtu var. Kanka ben çirkine, dünyanın, oğlum dünyanın en çirkini mi?
Evet.
Oo, en çirkini de çok kötü kanka.
Ya, şey gibi düşün.
Demek ki aşırı çirkinsin ya. En çirkin olacak kadar çirkinsen.
Yani ya egemen gibi olacaksın ya diğer türlü.
<laughs> Ee, ama bak şimdi en çirkin olmaya devam mı edeceğim?
Evet.
Kanka ben istemezdim ya. Yok yok ben kabul etmezdim ya. O kadar zaten para pulla benim zaten gözüm yok. Ayrıca şimdi o kadar param pulun olacak ama dünyanın en çirkin insanı olacaksın. Kimse suratına bakmayacak. Yüzüne bakınca böyle ekşitecekler falan. Demek ki o kadar çirkinim yani canavar gibi bir şeyim. O yüzden kabul etmezdim.
Şimdi güzel bir soru geliyor. Zihninden geçen her şeye anında sahip olacaksın. Fakat her gün ishal olacaksın.
Hiç sıkıntı değil. Çok basit benim için kanka. Yani ishal olayım ne olmuş ya, en kötü gün içinde yirmi kere tuvalete çıkıveririm. Aklımdan zihnimden geçen her şey benim olacaksa üf, tamam yani. Kabul. Net kabul. Hemen şu an kabul. Getir hemen imzalayalım.
Zengin ve fakir artık eşitlenecek. Dünyada yoksulluk yaşayan kimse kalmayacak. Fakat bunun karşılığında bir daha asla yürüyemeyeceksin. Kabul eder miydin?
Etmezdim. Kanka ben etmezdim. Bak şimdi. Yani insanlık, ben insanlığı kurtaracağım diye ben niye ayaklarımdan bacaklarımdan oluyorum? Kanka kabul etmezdim. Bak bu gene bencilce bir yaklaşım. Ama insan her şeyi önce kendi odaklı düşünür yani. Bence bu siz olsanız siz de böyle cevap verirsiniz. Bana bu soruya cevap verseniz de gerçekten çok merak ettim. Evrim sen ne diyorsun bunda?
Ben kabul etmezdim. Yürüyemeyeceksen bana ne?
<laughs> Evrim zaten net bencil bir insan. Kendini belli etti hemen. Ben de kabul etmezdim. Yani o eşitlik farkını, bu eşitlik, o bu eşitlik, bu eşitsizliği yaratanlar bu eşitliği tekrar düzeltsin. Oğlum bunu Türkçe <laughs> anladınız değil mi?
Biz seni anladık kanka, tamam.
Arkadaş bey anladınız herhalde. Yani bunun sorumlusu kimse o düzeltsin. Ben niye bunun vebalinin altına giriyorum?
Ya her gün biriyle sevişip hiç zevk almayacak, Or orgazm olmayacaksın.
Orgams. <laughs> Orgams ne oğlum? Yok origami amına. <laughs> Orgazm. Söylesene.
Ya yanlış, orgazm.
Aynen. Şimdi en baştan sor.
Ya her gün biriyle sevişip hiç zevk almayacak, orgazm olmayacaksın ya da mastürbasyon yaptığında kimsenin yaşamadığı orgazmı yaşayacaksın. Hangisini seçerdin?
Kanka bu çok, bence bu çok basit bir soru. Ben ikincisini seçerdim. Kimsenin yaşamayacağı bir orgazmı yaşayacaksam mastürbasyon yapardım yani. Hiç orgazm olmayacaksan sevişmenin bir anlamı da yok arkadaşlar. Yanlış mı? Yani o yüzden ikincisini seçerdim kesinlikle. Sen?
Ben de ikincisini seçerdim.
Kanka bu soru bence çok basit lan. Kim birincisini seçer ki? <laughs> Kolonya ikram ediyor. Sağ ol. Kolonya verenlerin çok olsun evladım.
Harika saçlara sahip olmak mı yoksa makyajsız harika bir görünüme sahip olmak mı?
Kanka bu bir kadın sorusu. Bunu sorarken bana hiç soruyu şey yapmadım. Ben makyaj mı yapıyorum?
Böyle leş gibi böyle pislik içerisinde böyle bir tuvalet var, tamam mı? Bildiğin koronavirüs oradan doğmuş. O kadar pis bir tuvalet. O tuvalette bin T L mi bulmak isterdin? Yoksa cebinde yüz T L mi, yüz T L mi bulmak isterdin?
Ha. Kanka o tuvalette bin T L bulmak isterdim. Ben onu böyle ağzımla bile çıkar. <laughs> Yani bir şekilde ben onu çıkartırdım. Kanka elinle poşet geçiririm, üstüme başıma bir şeyler geçiririm. Ben o bin T L'yi oradan alırım arkadaşlar. Ama yüz lira
Yok, çıplak alacaksın. Hatta ağzınla alacaksın o parayı.
almam oğlum o zaman. Sokağa bin T L ile bu zaman ne yapacağım? bin dolar olsun lan bari.
Tamam hadi bin dolar olsun.
bin dolar olsun kanka.
Sen onu böyle kirpiğinle iki kirpiğin arasına tutar çekersin.
<laughs> Aynen.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Evet, Ekşi Sözlüğün arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Emre Torun.
Birbirinden böyle insanı arada bırakacak, kararsız bırakacak sorular hazırlamış Evrim. Onları cevapladım. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. Umarım siz daha çok arada kalmışsınızdır. Video ile ilgili yorumlarınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Video fikirleriniz de benim için çok değerli. Eğer çekmemi istediğiniz bir video varsa yorumlarda belirtirseniz kesinlikle göz ardı etmem. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.